Yaşamınızı yıkıp yaratımını iptal edin. Yapmak isteyeceğiniz şeylerden biri de her güne yepyeni başlamaktır. Hayatınızı her gün yaratmak istersiniz. Bu her sabah dün olduğunuz her şeyi yıkıp yaratımını iptal etmeniz gerekiyor anlamındadır. Eğer bir işiniz varsa her sabah onu yıkıp yaratımını iptal edin. Eğer her gün finansal durumunuzu yıkıp yaratımını iptal ederseniz daha fazla para yaratmaya başlayacaksınız. Bugün yaratacaksınız. Bugün. Bu on saniyelik artışlarda yaşamanın bir parçasıdır. Anda yaşadığınızda geçmiş kararlarınızın doğru olduğunu kanıtlamaya çalışmazsınız. Sürekli olarak an be an hayatınızı yaratıyorsunuzdur. Kararlarınızı, yargılarınızı, zorunluluklarınızı, üzüntülerinizi ve entrikalarınızı, projeksiyonlarınızı ve beklentilerinizi ve gelecekte olacağına inandığınız, karar verdiğiniz her şeyin yıkıp yaratımını iptal eder misiniz? Bunu nasıl yaparsınız? Dün olduğum her şeyin yıkıp yaratımını şimdi iptal ediyorum dersiniz. Her şeyi yıkıp yaratımını iptal edebilirsiniz. Dün ilişkimin veya işimin ya da finansal durumumun olduğu her şeyi şimdi yıkıp yaratımını iptal ediyorum. Başka neler mümkün? Başka neler mümkün? Siz çocukken nasıl olduğunu hatırlıyor musunuz? Her güne yapmak zorunda olduğunuz şeyleri düşünerek mi başlardınız? Yoksa eğlenip oynamak mı isterdiniz? Eğer hayatınızı her gün yıkıp yaratımını iptal ederseniz, her sabah yataktan soruyla çıkabilirsiniz. Bugün hangi olasılıkları yaratabilirim? Bugün hangi olasılıkları yaratabilirim? Başka neler mümkün? Başka neler mümkün? Eğer bunu yaparsanız tamamen farklı bir realite yaratırsınız. Gençlik coşkusuyla yaratacaksınız. Çünkü artık siz dün olduğunuz kişi değilsiniz.
Hayatınızı yıkıp yaratımını iptal ettikten sonra kullanabileceğiniz diğer bir soru. Ben bugün kimim ve hangi büyük ve ihtişamlı maceraları yaşayacağım? Ben bugün kimim ve hangi büyük ve ihtişamlı maceraları yaşayacağım? Eğer dünü yıkıp yaratımını iptal ettiyseniz, o zaman hayatınızı zorunluluk yerine macera olarak yaratmaya başlayabilirsiniz. Nasıl Para Olunur kitabından. Sevgilerimle.